Evet sayın seyirciler, şu anda Alanya Çapulcular Ovası direniş çadırındayız. Ve Yemekteyiz programını bu hafta direnişçilere destek olmak açısından Alanya'da çekiyoruz. Evet, şimdi yemeğin olacağı çadır kampımıza doğru yürüyoruz. Bugünkü yarışmacımız Adana'nın bağrından Almanya'ya yıllar yıllar önce çalışmak için giden ve şu anda halkına destek için tatilde gelen Nail Bey. Buyurun.
Fakir yemeği.
Evet Nail Bey.
Aa, siz mi geldiniz?
Yemekte ne kullanıyoruz anlatın.
Ovalıyorum ovalıyorum, çıkmıyor çıkmıyor.
Valla
Yaklaş kameraman.
yemeğimiz fakir bir yemek.
Gel gel.
Soğan, biber kavurup yiyeceğiz. Ama ekstra ne döküyorduk Oğuz Efendi?
Ekstradan kaşarlı, domatesli, yumurtalı bir karışımımız var.
Acaba Nail Bey bugün bize ne yemek hazırlayacak?
İçinde tabii baharatlı olması çok güzel bir durum.
Evet Nail Bey. Bugünkü menümüzde
Zeytinyağlı olması çok ayrı bir.
Nail Bey, biber İspanyol, İtalyan, Fransız hangi tarz?
anası Şileli, babası İspanyol bozması.
Nail Bey, galiba bu biberlerden biber gazı da yapıyorlarmış.
Biber gazı yapıyorlar. Acılı biber gazı. Biz Adanalıyız biliyorsun. Acılı yemesek duramıyoruz. Biber gazını da acılı yapsınlar bundan sonra. Öyle hafif geliyor bize o biber gazları.
Peki Nail Bey, yemeğinizin ismi nedir acaba?
Biber gazı.
Tayyip'i oturtturduk.
Tayyip <laughs>
<laughs> Tayyip oturtma.
Tayyip oturtma.
Tayyip oturtma.
Menümüzdeki yemeğinin
Bayan var burada, anlarsınız yani ne demek istediğimi.
Le menemen.
Bunu şeye paylaşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bir şeyde.
Şu an Halk TV'desiniz Nail Bey.
Ha
Halk TV.
Halkın kanalı.
Alanya'dayız. Halk TV.
İşte kalabalık milyonlar direniş çadırında
Bunun üstüne
Kanka buraya çekeyim, sen tekrar oraya geç.
sayın seyirciler.
<laughs> Tekrar oraya geç.
Alanya akmış durumda şu anda buraya.
çocuklar, bunu Tayyip oturtmadan sonra Emine budu var. Emine budu yer misiniz bilmiyorum.
Köfte.
Nail Bey, Hayrun İsa dudağı var mı?
Sen ağzının tadını biliyorsun oğlum. <laughs> Sen ağzının tadını biliyorsun vallahi. Hayrun dudağı harika bir şey. Yediğin zaman o zaman sana şeyin dudağı yok. Hayrun dudağı yok.
Sana halkın parmağı veriyoruz. <laughs>
Peki yemeğin içindeki malzemeleri sayabilir misiniz Nail Bey?
Yemeğin içindeki malzemeler bu bir dakika, ne koymuştuk içine?
Bunun içine azıcık sevgi, birazcık
He.
Biber gazı.
ter, Yani tabii pişirmesi için alın teri.
Alın teri. Alın teri. He.
Tabii.
Bizim burada yağımız olmadığı için biz genelde Thomas suyunu kullanıyoruz.
Tabii. Tabii yemeğin içine kendimizden bir şeyler katmamız için şöyle alın terimizi çıps yapıyoruz.
Bu da işte
Al.
Evet, şu an yemeğin bombasına geldik.
Şöyle bakın. Onları göster onu.
Nail spesiyel.
Böyle tutuyorsun.
Gaz bombası tadında.
Hem içilir hem yenir.
Milyonlar bunu bekliyor.
oley.
Zehirlenmesek acaba? Ne olacak bilmiyoruz.
Hala patlamadı sayın seyirciler.
Gerçekten yemeğin adını şu an çıkartamadık. İğrenç bir yemek oluyor şu an.
Çünkü Tayyip'in ismi geçiyor.
Nimette de alay edilmez ama. Nail spesiyel.
Kıs onun altını.
Kuru fasulye pişerdi be şimdi ya.
Ha, bu sabırla, sabırla pişiyor.
Ne yapıyorsun lan arkamda?
Şimdi bu
Fasulye olsa piştiydi yani.
Ne yapıyorsun arkamdan, ne yapıyorsun?
Tayyip oturtması yapıyoruz. Herkes oturtturacak Tayyip'i burada sırayla.
Nail abi sen Tayyip oturtmasa ben de bu da arkadan bana oturtturuyor.
Herkes bu gençlerin elinden geçecek o Tayyip oturtması.
Ben karıştırdım.
Biri bir oturtturacağım o Tayyip'i bu gençlere. Burada bayanla fazla konuşamıyorum.
Bayanlar var. Çok kalabalığız da şu an.
Çok kalabalık. Tabii çadırlarımız da.
Bunun üstüne bir de Emine çıldırttı.
İyi akşamlar, sizi Halk TV Antalya stüdyolarından arıyoruz.
Emine'yi çıldırttı gençler.
Besteniz milyonlarca tıklanmış durumda. Bize bestenizi canlı yayında bir söyleyebilir misiniz? Oğlum sesi hoparlördeydi dayak.
Kim o?
Kanka dedim ki Malik, Ahmet, işte Ufak Barış, Oğuz, ben oturuyor şeyde. Çadırın oradayız.
Nail abi ne zaman yiyeceğiz?
Sabırla bekleyeceksin kardeşim bak.
Sabır taş olduk Nail abi.
İktidar bitince kadar buradayız.
Bu halk nasıl sabırla bugüne kadar beklediyse
Nasıl bekledi Oğuz Bey?
ben bilmiyorum.
Çünkü sen beklemedim.
Haklıyım.
Gerçekten beklemedim ben çünkü. Yıllardır provokasyonun içindeyim.
Emine'yi de oturtturacağız. Gençler hangisini tercih edersiniz? Hayrun Nisa da var menümüzde.
Grup şey yapsak hepsini bir arada yesek abi.
<laughs> Grup.
Sümeyye senin olsun kardeşim.
Allah be! Tabii kaptın gacıyı.
Sümeyya'yı sana veriyorum.
Canlı yayındayız. Evet. Halk konuşuyor. Ha?
Böyle teker teker konuşalım.
UG.
Ben Barış, Barış,
Canlı yayında şeyde ulusal.com Alanya yaz.
Ahmet, Oğuz.
Direnmeye devam ediyoruz şu an.
Ben
Evet, Reis Ufuk
Direnirken.
bugün 2 saat
konuştu. Berna'nın sevgilisi.
Direnmeye devam ediyoruz. Allah seni belanı.
dombili mi ne? Ne yapayım şey yardım var.
Tribe giren çocuk.
Utandırma çocuğu.
<laughs> Troll.
Direne direne kazanacağız.
Giderim sonra Adana'ya, Ramazan orada geçireceğim.
Bir daha söyle bakayım.
Berna aşkını itiraf et hadi, canlı yayındayız.
Öyle kanka bir ara makara yapalım.
Çekme o bacın.
Ne kadar veriyorlar?
Ya çekme, utanıyorum ya. <laughs> Allah Allah.
Kaç saat çalışıyorsun?
Bir de diyor ki turistlerle kaynatacağım, yok bir işte çalış.
Utanıyorsan daha çok çekin diyormuş.
Oğuz Bey yemeğimiz hazır.
Ya 10 saat
Tayyip oturtma şu anda
Oğuz Bey.
Evet.
kıvama geldi.
Sen adam Oğuz Bey.
Ya.
Harbi Nail abi çok güzel gözüktü yalnız.
İsim kullanmayalım. Demin bir şeye benzemiyor fakat şimdi bayağı ki şekli aldı yani.
Onu üstüne kapat.
Evet Nail Bey. Evet Nail Bey. Son sözlerinizi alalım Nail Bey.
Şu anda
Şu anda kapattırıyoruz.
Oturtma oldu.
kapatma.
Evet Nail Bey, son sözlerinizi alalım.
Kapatma. Sümeyye kapatma.
Sümeyye kapatma bu.
Sümeyye.
Tayyip'le bu işi oturtacağız.
Sümeyye kapatma.
Aman inşallah. O kadar olur.
Halk TV izleyicilerine bir şey söyleyecek misiniz Nail Bey?
Sümeyye'yi açalım artık.
Aç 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 aç.
Kutuma gitmeyi tercih ediyorum.
<laughs> O da güzel.
<laughs>
Kendi içimde büyük hissediyorum.